Adana'da durdurulan tırlar IŞİD'e giden silahlardı. Bu açıklama Tunceli'de konuşan H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş'tan geldi.
H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş Tunceli'de düzenlenen mitingde konuştu. Adana'da durdurulan MİT tırlarına dikkat çeken Demirtaş, o tırlar IŞİD'e silah götürüyordu dedi.
Adana'da durdurulan tırlar IŞİD'e giden silahlardı. El Nusra'ya, El-Kaide'ye giden silahlardı. Bunu bilmiyor mu bütün dünya? Şimdi savcıları falan tutukluyorlar ama kusura bakmasınlar. Bütün dünya biliyor ki IŞİD'e en fazla silah Türkiye'den gitti. Ve bunu bizzat onaylayan, bunun parasını bulan ve örtülü ödeneklerle, Katar'la, Suudilerle, ortak hesaplarla birlikte topladıkları paralarla silah alan kişi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bugünlerde Muaviye gibi tıpkı mızrağının ucuna Kur'an-ı Kerim'i takıp Sıffin Savaşı'nda Kur'an'ı kendi hilelerine alet eden Muaviye gibi meydanlarda elinde Kur'an tutmasına, Kur'an-ı Kerim'i kullanmasına kadar işin varlığını paniklemiş durumda.